Güzel İzmir'im benim. Havası bile bir başka. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Peşinden bayağı koştuğunuza göre sizin için önemli.
Annemin hediyesi çok önemlidir benim için. Siz benim fotoğrafımı mı çektiniz bu arada?
Fotoğraf çektiğim doğru. Ama sizin fotoğrafınızı çektiğimi nereden çıkarttınız?
Şalım size doğru uçarken fotoğrafımı çekiyordunuz.
Öyle mi?
Evet. Sakıncası yoksa son çektiğiniz fotoğraflara bakabilir miyim?
Çınar Bey, babanız sizi bekliyor.
Geliyorum. İyi günler.
Hey!
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk baba.
<laughs> Yüzümüzü güldürdün. Anlat bakalım nasıl geçti ha?
Okul çok yoğundu baba. Öyle telefonda anlattıklarımın dışında pek bir şey yok.
He.
Avrupa'daki gibi gezmedim.
Aslanım benim.
Baba, izin ver de biz de kucaklaşalım değil mi? Hoş geldin Çınar.
Hoş buldum abi.
Çınar, hoş geldin. Gözümüz yollarda kaldı. Seni fava attık, bekliyoruz ne zamandır.
Dur bakayım sana şöyle bir. Ne kadar değişmişsin, ne bu güzellik böyle?
Ay sonra sarılıp öpersiniz tek tek. Hadi sofraya geçelim.
Hadi bakalım.
Sürpriz de geldi.
Ne sürprizi yenge?
Çınar. Hoş geldin.
Merhaba Ela. Seni göreceğimi sanmıyordum.
Güzel bir sürpriz değil mi? Şaşırdım bak. Hoş geldin Ela'cığım.
Hoş bulduk.
Hadi sofraya geçelim.
Herkese merhaba bu arada.
Merhaba.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ha?
Afiyet olsun.
Bir konuşalım mı Ela?
Olur tabii, konuşalım.
Müsaadenizle baba.
Tabii evlat.
Ne işin var burada Ela? Bunca zaman sonra neden karşımdasın?
Çınar, ben aylar önce bir hata yaptım. Hala ödüyorum bu hatanın bedelini.
Ne bedeli ödedin ki sen?
Sen benim canım yanmadı mı zannediyorsun? Ama gerçek değil. Aylardır sana ulaşmaya çalışıyorum ben. Telefonlarımı açmıyorsun. Mesajlarımı ya da maillerimi okumamış olamazsın.
Ela, bak bunların hepsi geçmişte kaldı. Bütün defterler kapandı. Benim seni hatalı bulduğum ya da suçladığım da bir şey yok. Çünkü senin benim hayatımda yerin yok. Bundan sonra aynı çevrenin içinde bulunmazsak sevinirim. Gerçekten sevinirim.
Üzgünüm Çınar. Ama beni görmeye devam edeceksin. Ve ben bundan çok memnun olacağım. Çünkü sana bir gün kendimi affettireceğim.
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Haberin yok galiba.
Neyden haberim yok?
Ben de artık Kocabey Holding'in bir çalışanıyım.
Ne?
Sevinebilirsin. Akşamki kokteylin organizasyonunu da ben yapıyorum. Yani akşam tekrar görüşeceğiz.
Kahveler hazır, gelebilirsiniz.
Evet, hava güzel. Hadi bahçeye geçelim kızım ha.
Siz nasıl isterseniz.
Fehmi amca, ben müsaadenizi isteyeyim. Akşam için son kontrolleri yapmam lazım.
Müsaade senin kızım, nasılsa akşam görüşeceğiz ha. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz Çınar.
O yeni kurulan şirketteki bütün işleri senin takip etmeni istiyorum, tamam mı? Anlaştık mı? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Fehmi Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tekin Yüksel ben. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Baba, akşam daveti Nurhan'ın eşi Tekin de gelecekmiş. Dönmüş yurt dışından.
Hoş geldin Tekin Efendi. Gel bakalım.
Elbisene bayıldım.
Çok teşekkür ederim tatlım. Sen de muhteşem görünüyorsun.
İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
İyi geceler. Tatlım.
Hadi görüşürüz.
İyi geceler.
Murat neredesin sen? Gelmeyeceksin sandım.
Geldim işte. Nedir durum?
Bak orada seninki. Çınar'la araları feci bozuk. Bu iyiliğimi de unutma.
Peki tamam o zaman ben bir gideyim merhaba diyeyim.
Ya nerede bunlar?
Güzel gece oluyor ha, ne dersin?
Benim için ilk günden biraz fazla ama ne güzel. Bizimkiler bayağı memnun halinden.
Senin ne işin var burada?
Ne o? Yabancı mıyız?
Buraya gelmemeliydin.
Nedenmiş o?
Sence? Çınar beni bile görmek istemiyor. Bir de senin burada olduğunu öğrense ne olur sence?
Ne olacaksa olsun.
Hemen git buradan.
Ela'nın konuştuğu kimdi Çınar? Bir yerden tanıyorum ama çıkaramadım.
Ben de çıkaramadım mesela. Ben biraz içeri geçiyorum.
Çınar, dur lütfen. Bak göründüğü gibi değil. Ben de anlamadım ki nereden çıktı. Yıllar sonra ilk defa görüyorum onu. Hem Esin davet etti diyor.
Senden bir açıklama istemiyorum Ela. Sadece evimin bahçesinde gözümün önünde olma. Anlatabildim mi?
Çınar lütfen dinle beni bak.
Dinleyecek bir şey yok. Hayatımızı alt üst eden bir adamı bir de evime davet etmişsin. Hiç değişmeyeceksin değil mi? Seninle aynı yerde nefes almak bile zor geliyor bana.
Hayırdır ahu? Bir sıkıntı mı var?
Yok yok. Ay ne Esin ne Yalçın ortalıkta görünmüyorlar.
Ah, ben Esin'i az önce Çınar'ın yanında gördüm. Arka tarafa gitmiş olabilirler.
Ben onlara bakayım müsaadenizle.
Tabii tabii.
Esin, ne dikiliyorsun burada?
Anne? Telefon geldi de gürültüden uzaklaştım.
Ay susmadı zaten telefonun bütün gün. Baban nereye kayboldu?
Bilmiyorum anne. İstersen bir çip falan taktır kocana, uzaktan da takip edersin.
Bilmiş bilmiş konuşma. Hadi geç biraz misafirlerle ilgilen. Ben de babana bakayım.
Tamam anne tamam. Geliyorum, yeter ki sen sus.
Evet Selma'cığım, bitti işimiz. Tamam, tamam canım. Evet eve götürün. Dur.
İyi misiniz? Yok artık siz. Gelin böyle, gelin şöyle kaldırıma geçelim, oturun isterseniz. Gelin böyle. Su, su, su. Su. Merak etmeyin, bir şeyiniz yok. İyisiniz. Su için. Tamam, biraz su için şimdi kendinize geleceksiniz. Gelin böyle. Hiç korkmayın, hiçbir şeyiniz yok. İçin biraz daha.
Yok artık. Siz?
Garip değil mi? Bir filmde falan olsa tesadüf derim ama. Neyse. İyisiniz değil mi? Bir şeyiniz yok.
İyiyim, yok bir şeyim.
Keşke siz de öyle bir anda pat diye atlamasanız yola yani. Biraz daha dikkat etseniz. Ben de az kalsın eziyordum sizi.
Dikkat mi etseydim? Ben mi? Siz ne yaptığınızın farkında değilsiniz galiba. Bir de beni suçlu çıkaracaksınız.
Yok, suçlamak için demedim ben. Beni yanlış anladınız. Ben aslında demeye...
Ben sizi yanlış anlamadım beyefendi. Burası yarış pisti değil. Bu şekilde araba kullanamazsınız. Yaya olan benim. İnsan hayatını tehlikeye atıyorsunuz ya. Baba parasıyla veriyorlar sizin altınıza bunları oynayın diye. Siz de her yeri babanızın çiftliği sanıyorsunuz ama yok öyle bir şey.
Siz hep tanımadığınız insanlara karşı böyle ön yargılı mısınız?
<laughs> Ay, bu da ayrı bir klişe. Evet. Tanımadığım insanlara karşı ben hep böyle ön yargılıyım. Sanki kim değilse.
Nasıl?
Neyse beyefendi, nereye gidecekseniz gidebilirsiniz artık.
Özür dileyecektim. Sizin için endişe etmiştim de. Ama görüyorum ki nafile. Neyse, şimdiden ikimize de geçmiş olsun.
İsterseniz bir hastaneye falan gidelim. Böyle olmaz.
Hiç gerek yok, sağ olun. Gerekirse ben kendim giderim, gidebilirim.
Peki. Dikkat edin o zaman kendinize.
Ben dikkat ediyorum zaten kendime böyle bir anda ezmeye kalkanlar olmazsa. Bir de benim için endişelenmişmiş. Acaba başıma bir şey gelseydi cezadan kaçmak için ne yapacaktı kim bilir?
Sana ne kadar teşekkür etsem az Deniz. Bildiğin kurtarıcım oldun.
Ya ne teşekkürü Selma, eski arkadaşız biz.
Ama ne eski arkadaşlar biliyoruz biz. Kimse başkası için kılını kıpırdatmıyor artık kızım. Yalnız bu arada söylemeden edemeyeceğim. Kızına da ayrıca hayranım. Dün bir bugün iki. Benim işimi halletmekle kalmadın, kendine de iş buldun. Vallahi helal olsun sana.
Kaybedecek vaktim yok Selma. Para kazanmam lazım. Zaten bir haftaya kalmaz babam annemin başının etini yemeye başlar. Bana da inceden inceden giydirmeye başladı geldiğimden beri.
Sen de haklısın. Ben geç kalmışım ya. Vallahi bu sefer kesin kovar beni. Akşam buluşalım, bir yerlere gidelim. Dertleşiriz şöyle uzun uzun.
Akşam için Öykü'ye söz vermiştim ama duruma göre haberleşelim, olur mu?
Tamam canım, kendine iyi bak, görüşürüz.
Uf, geride kalmış ya.
Netice olarak döndük çok şükür. İşimin başındayım Fehmi Bey. Otel inşaatı için tüm hazırlıklar tamam. Bugün de hafriyat kamyonlarını alacağız.
Kepçeyi vurmadınız mı daha?
Sağ olsun çocuklar dönüşüm beklemişler. En kısa zamanda başlayacağız.
Efendim?
Efendim, Çınar Bey geldi.
Çınar. Ha, gelsin.
Ben de müsaadenizle kalkayım o zaman.
Müsaade sizin.
Madem döndük hakkını verelim değil mi? Malum bekleyen işin bereketi olmaz. <laughs> Müsaadenizle.
Merhaba.
Siz?
Çınar. Çınar Kocabey.
Adınızı sık sık duydum. Tekin Yüksel. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Dün akşam karşılaşamadık galiba lansmanda sizinle.
Birkaç işim vardı, biraz erken ayrılmak zorunda kaldım.
Anladım. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz zaten.
Görüşmek üzere.
Müsaadenizle.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk baba.
Bak bu...
Günaydın.
Günaydın abi.
Günaydın. Bu yeni otelin mimari tasarımıyla senin ilgilenmeni istiyorum. Özellikle iç tasarımda senin imzan olmalı.
Baba, sürekli aynı şeyi söylemek istemiyorum ama Çınar daha yeni geldi. Bırakın tatil yapsın, dinlensin, gezsin çocuk.
Yalçın iş beklemez. Dinlendiği kadar dinlenmiş, gezeceği kadar gezmiş Amerika'da. Öyle değil mi Çınar? Ağzını bıçak açmıyor.
Haklısın Fehmi baba. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Benim için tamamdır.
Ha şöyle. El ele verdik mi altından kalkamayacağımız iş yok. Yeter ki azimli, kararlı olun.
Biz öyleyiz zaten baba, merak etmeyin. Sizin Kocabey Holding'i ne şartlarda buraya getirdiğinizi biliyoruz. Öyle değil mi Çınar?
Öyle tabii abi. Senin için rahat olsun. Gözün arkada kalmasın baba.
Aferin.
Alo. Ne yapıyorsun ablacığım? İyiyim ben de, çıktım iş görüşmesinden. Ya çok iyi geçmedi. Yani klasik iş görüşmesi işte, biz sizi daha sonra ararız deyip çıkardılar. Tamam ablacığım. Senin işin ne zaman biter Öyküm? Tamam. Tamam sen bana konum at, ben geliyorum. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya Sinem Hanım beni azarlarken ağzımı bile açmadım Mert. Şimdi anladın mı niye yüzüne bakmadığımı?
Öykü, annemin yanında bir şey demek istemedim. Ama sen gittikten sonra gerekeni söyledim. Merak etme.
Benim işim iptal oldu Mert. Akşam ben de size katılabilirim.
Akşam Çınar'la bir randevumuz var da özel bir gece olacak aile içinde.
Ha öyle diyorsun. Tamam ben de kızlarla takılırım bu akşam. Başka zaman yaparız. Hadi bay.
Aşk olsun.
Çınar, için rahat olsun. Bu işi birlikte çözeriz biz, merak etme.
Teşekkürler abi, eksik olma.
Çınar, E hadi gitmiyor muyuz? Seni almaya geldim.
Ha.
Esin de geliyor mu sizinle?
Gelecek tabii amca.
O zaman Çınar amcanızı fazla üzmeyin. Çünkü bugün yüzü hiç gülmedi.
Hadi gidelim.
Hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Hadi gidiyoruz zaten.
Güzel İzmir'im benim. Havası bile bir başka. Teşekkür ederim.
Nerede? Peşinden bayağı koştuğunuza göre sizin için önemli.
Annemin hediyesi çok önemlidir benim için. Siz benim fotoğrafımı mı çektiniz bu arada?
Fotoğraf çektiğim doğru. Ama sizin fotoğrafınızı çektiğimi nereden çıkardınız?
Şalım size doğru uçarken fotoğrafımı çekiyorum.
Öyle mi?
Evet. Sakıncası yoksa son çektiğiniz fotoğraflara bakabilir miyim?
Çınar Bey, babanız sizi bekliyor.
Geliyorum.
Çınar. E hadi gitmiyor muyuz?
Tamam geliyorum.
Ay. Anlatmayacak mısın artık şu mevzuyu? Konuşamadık.
Hangi mevzuyu? Ya tamam. Evet konuşamadık. Çünkü ben de tam olarak ne anlatacağımı bilmiyorum.
Kim bu çocuk Öykü? Hadi uzaktaydım, emin değil anlatmıyor diyordum ama geldim gördüm elinden telefon düşmüyor. Sen bayağı aşık olmuşsun bence.
Öyle mi gerçekten?
Olmadım. Yok. Olamam yani.
Ya şu haline bak. Olan olmuş zaten güzellik. Anlat bakalım kim?
İş yerinden. Leyla Hanım'ın. Yani patronun oğlu.
Oo. Patron çocuğu. Tehlikeli sular ablacığım.
Ya abla böyle yapacaksan anlatmayacağım vallahi bak.
Ya tamam yapmıyorum bir şey. Anlat.
Adı Mert. Ya sevgili değiliz aslında ama... Yani galiba değiliz. Flört daha doğru olur.
<laughs> Aradaki fark ne?
Ya yapma abla.
Tamam yapmıyorum bir şey. Anlat hadi. Nasıl oldu? Nasıl başladı bu gece gündüz yazışmalar?
İşe başladığım ilk gün gördüm onu. Yani o da bana böyle bir sıcak davrandı. Ondan sonra aramızda böyle bir etkilenme oldu yani bilmiyorum. Elektrik gibi bir şey. Böyle devam etti işte.
İyi bakalım. Göreceğiz, tanışacağız.
Ya tabii ki.
Yani.
Eğlenceli bir yerlere, bir mekana falan gitseydik bari. Ne yapıyoruz böyle sahilde yürü yürü?
Ben bu deniz kokusunu o kadar çok özledim ki. Sen onu bunu bırak da şimdi. Senin suratın niye asık böyle sabahtan beri? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Ela ile ilgili sanki. Ha? Aranız mı bozuk?
Biz Ela ile ayrılalı çok oluyor Mert. Ben Amerika'ya gitmeden önce bitti o mesele.
Hadi canım. E bizim niye haberimiz yok?
Ela işte. Aslında benim de hatalarım yok değil. Bu meseleyi size daha önce söylemeliydim. Yine de aramızda kalsın bu şimdilik, tamam mı? Sonra ben zamanı geldi bizimkilere söyleyeceğim.
Ya boş verin şimdi böyle sıkıcı şeyleri. Biz keyfimize bakalım. Selfie zamanı.
Hadi.
Gülümseyin. Nasıl?
Al işte ya. Yüzümün yarısı çıkmamış. Bir daha çekesin. Bunu paylaşmana asla izin vermem.
Ver.
Çekilsin hadi.
Hazır mısınız?
Evet. Oldu mu?
Evet.
Bence güzel oldu.
Heh, tamam bak bu süper oldu. Hadi bunu paylaş yoksa kaybolur.
Tabii ki hemen paylaşacağım. Çınar'ı benim yanımda görünce kızların dibi düşecek.
Şurada biraz midye mi yesek?
Aa olur.
Hadi gelin.
Hadi.
Merhaba, nasılsınız? Laf atsak bakar mısınız?
Oğlum böyle laf atmak mı kaldı lan? Mani söyleyen Ramazan davulcusu gibi.
Vay, hanımefendi laf üstüne laf söylüyor.
Kafanın üstüne de taş gelmeden git istersen.
Abla bırak, bulaşma. Gidelim hadi.
Kız fena laf soktu kanka. Çıkmaz artık bu, ben sana söyleyeyim.
Kim lan bu laf sokacak bana?
Kim olduğumu öğrenmek istemiyorsan git çabuk.
Öykü! Öykü ne oluyor burada?
Ağır gel delikanlı. Ne oluyorsa oluyor, sana ne lan?
Ayıp değil mi yaptığınız? Bak yürüyün gidin yolunuza, kızları da rahat bırakın. Basın gidin yolunuza.
Bırakmazsak ne olur lan? He?
Ya defolun gidin, yoksa polis çağırırım.
Abi Öykü. Abi Öykü'nün sesi abi bu. Öykü!
Mert! Ne alaka?
Mert! Ne oluyor burada?
Hayda, duyan geliyor iyi mi?
Öykü, ne oluyor? Kim bunlar?
Kızlar siz de iyi ortam yapmışsınız ha.
Terbiyesiz, tipini gören de adam sanır.
Adım başına düzgün konuş yoksa.
Yoksa ne? Yine mi sen?
Çınar!
Lan sen kime vurduğunu sanıyorsun?
Sanmıyoruz. Vuruyoruz kardeş. Yaklaşma takarım ha.
Ya konuşma. Hiçbir şey yapamazsın.
Kıpırdama lan!
Mert!
Durun yerlerinize.